Eski günlerden bir gün Yusuf Has Hacib diye bir adam yaşarmış. Yusuf bugünkü Kırgızistan'da doğmuş. Çok akıllı bir adammış. Yusuf Has Hacib dermiş ki matematiği yani toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi bilen dünyanın en gizemli sırlarını bile çözebilir. Tüm sırları çözmeye ne dersin? Birazcık matematik, birazcık sevgi. Bak işte bitti. Matematik uzayı da anlamamızı sağlar. Dünyayı keşfetmemize yardım eder. Bak şimdi, dünya 24 saatte bir gün oluşturuyor. Jüpiter ise 10 saatte bir gün oluşturur. Matematik olmadan bunlar nasıl hesap edilirdi ki? Yusuf Has Hacib matematiği çok severdi. Uzayı da bu yüzden iyi anlamıştı. Yusuf çok akıllıydı. Bir kitap yazdı. Kutadgu Bilig. <laughs> Çok komik değil mi? Kutadgu Bilig mutlu olma bilgisi demekti. Annemin yaptığı keki yerken nasıl mutlu oluyorsam işte bu kitap seni, beni, herkesi böyle mutlu ederdi. Bu kitapta Yusuf der ki bir alimin yani bir bilim insanının bilgisi insanlara ışık tutar. Karanlıkta ışık yanarsa insanlar yolu şaşırmazlar. Bu yüzden bizler de bilmek, öğrenmek, başkalarına ışık olmalıyız. Yusuf çok meraklıydı. Tıpkı senin gibi. Küçük arkadaşım, sen de Yusuf Has Hacib gibi dünyanın sırlarını çözmeye çalış. Unutma, keşfedilecek çok şey var. Yer altında, gökyüzünde ve bilmediğimiz yerlerdeki senin onları bulmanı bekleyen nice şeyler var. Hadi sen de Yusuf gibi merak et. Öğren ve başkalarının karanlığını aydınlat.